Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Videomuzun konusuna gelecek olursak arkadaşlar, geçen gün videonun içinde böyle kürükte bir tereyağı paylaşmıştım. Yemek yaparken kürükten çıkardık yağı yemeğe falan kullandık. O günden sonra çok mesaj geldi, çok yorum geldi. Dedim ki ben bu Hasan bir video çekeyim. Bu olaya bir açıklık getirelim diye bu videoyu çekiyorum. Hem tereyağını nasıl yapıyoruz, neler, hangi ürünleri yapıyoruz, hangi ürünleri nasıl yapıyoruz, keçilerimizi sağıyoruz mu, sağmıyoruz mu? Bunun için de çok soru geldi. Bu videoda hepsini açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle keçileri sağıyoruz mu? Ondan başlayalım. Yaylaya gidince, tabii köyde sağamıyoruz. Oğlaklara anca yetiyor. Yaylaya gidince arkadaşlar biz keçilerimizi ayırıp da komple hepsini birden sağmıyoruz. Çünkü çok emek isteyen bir şey. Keçiyi sağıyorsan eskiden sağarlarmış, böyle ayırırlarmış oğlaklarını. Ağıllığa katarlarmış. Keçiler dağdan gelince sağarlardı. Ondan sonra oğlakları verirlerdi. Oğlaklar biraz emerdi. Tabi o zamanlar şöyle bir şey vardı. Oğlaklar güdülürdü arkadaşlar. Davar giderdi, ondan sonra oğlaklar salınırdı. Oğlaklar da ayrı insanlar, ayrı kişiler, ayrı çobanı olurdu. Onlar güderdi. Şimdi bildiğiniz üzere biz, babam var, ben varım, annem var. Virüsten dolayı da kardeşlerim geldi. Yaklaşık 7-8 belki 10 seneye yakın sadece biz yapıyoruz bu işi. Köyde 2-3 kişi var. Eskiden her evde olan geçi şu an sadece 2-3 kişi de var. Düzenli de çok olarak da sadece bizde var. O yüzden o iş yardım isteyen bir iş. Hem keçileri sağacak adam lazım. Oğlakları güdecek adam lazım. Yani ondan sonra onu yapacak, bunu yapacak. Davarları güdecek adam zor buluyor zaten. Biz kendimiz güdüyoruz. O yüzden keçileri sağamıyoruz. Oğlakları doyuramadığımız için. Oğlakları salsak biraz gütsek böyle bir 3-4 saat günlük sağabiliriz ama hiç gerek yok. Doğru, keçi sütü çok değerli, peyniri değerli ama kendinizde fazla yıpratmaya gerek yok. Kendimize yetim zaten çıkıyor. Keçilerimizden fazla kalıyor bazen. Oğlaklar emmeyenler oluyor mesela. 5-10 tane oğlağı ölen oluyor. Onları sağıyoruz, kendimize çıkıyor. İsteyenlere de onlardan veriyoruz, satıyoruz tabii. Ama hepsini de ayırıp da sağamıyoruz. Çünkü çok, dediğim gibi, zahmetli iş. Geç sağma konusunu aydınlattım herhalde. Şimdi arkadaşlar Tereyağına geçelim. Biz geçen sene bayağı bir geç sağıyorduk. Çok sütü kalan oluyordu. Yaptığımız yaylada yağın %40'ı keçi sütünden de arkadaşlar. %40'ı keçi oluyordu. O yüzden yaylada tereyağının fiyatı 70 TL'ydi. %100 doğal. Saman yok, yem yok. Her zaman bunu açıklıyorum. %100 doğal yani. Biz işimizi Allah'a şükür dürüst yapma taraftarıyız. Belki başkası 60'a veriyordur yaptığı yağı, belki 50'ye veren vardır. 40'a bile tereyağı var. Ama biz güzel yaparız. Allah'a şükür. Sağlam olur. Fiyatı da ona göre olur. Yani hakkımızı almadan, emeğimizi aldığımızı düşünmeden mal vermeyiz. Yani satarken de aynı, kurbanlıkta da aynı. Ondan sonra arkadaşlar şeye geçelim. Yaramaz. Kameranın önüne geldi. Şimdi arkadaşlar yaylada biz tereyağını yoğurttan yaparız. İnekleri sağarız. Ondan sonra pişiririz. Yoğurt çalarız. Ondan sonra yayıkta yayarız. Tereyağı yaparız. Tabii şimdi piyasada böyle yapan çok az. Çünkü insanlar uğraşmak istemiyor. Sütü çeviriyorlar, çeviriyorlar. Yağı çıkıyor. Yağ çıkınca da ne yapıyorlar? Hemen tereyağı yapıyorlar. Bazı insanlar bana mesela geçen gün keke dağda süt kullanmıştık. Keçiden sağıp hemen kek yapmıştık. Hasan çiğ süt hastalık yapar diye bir çiğ süt koydun keke hastalık yapar dikkat et diye yorum yapan olmuş. Evet arkadaşlar, çiğ süt hastalık yapıyor. Hatta brusella bile yapıyor. Brusella da sıkıntılı bir hastalık. İnsanlara da geçebiliyor. Peynirden, sütten, süt ürünlerinden falan. O yüzden arkadaşlar biz pişirerek yapıyoruz. Kimsenin sağlığını tehlikeye atmamaya çalışıyoruz. Kimseyi ne diyelim öyle görmüşüz. Aslında böyle tulukta da yayılıyor. Böyle vuruyorsun şey var. Eski geçi derisinden yapıyorlardı. Eskiden öyleydi. Tabii elektrik falan yokken insan da çokken o zaman yaylada yardımlaşma oluyordu. Mesela benim yayığım var. 5-6 tane bayağı kadın toplanıyordu. Benimkini yayıyorlardı. Bir gün yarın onunkini, yarın onunki derken yardımlı oluyordu. Ondan sonra elektrik geldi, şey geldi. İnsan da göçmeyi verdi. O zaman belki 20 hane oluyordu. Şimdi 2 hane oluyor. Biz olmasak o da göçmez, biter. O yüzden makineye döndü iş. Sadece yayık makineler var. Ona atıyorsun yoğurdu. Karıştırıp karıştırıp yağ yapıyor. Yani aslında o da tuluk belki daha doğal olabilir de makinenin de sıkıntısı yok. O da doğal yani sonuçta. Yoğurttan olduğu için.
Öyle yapıyoruz biz yağımızı. Keşimizi, keşi ayranla böyle yoğurdu yapıyorsun. Yağını alıyorsun. Ayranı kalıyor. Ayranı da ateşe koyduğunuz mu arkadaşlar peynir oluyor, keş oluyor. Peynir yapmıyoruz keçi sütünden, onu demeyi unuttum. Peynir yapmıyoruz arkadaşlar. Çok nadir isteyen olursa, çok yani ısrar ederse onu da sütü pişirerek çalıyoruz. Genelde pişirmeden çalıyorlar. Hem bir de pişirmeden çok peynir çıkıyormuş. Pişirince az peynir çıkıyormuş. Şöyle kamerama bakayım çekiyor mu önce. Çekmiyorsa boşa anlatmayayım. Kontrol yapalım. Devam arkadaşlar. Devam. Peyniri sütü pişirince peynir çalınca az duruyor. Pişirmeden çalınca çok duruyor arkadaşlar. Ama biz pişirerek yapıyoruz. Sağlıklı olan o. Ondan sonra tereyağı dedim. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Sütü bu işi yapanlar bilir. Süt öyle bir yazın mesela inekten sağdın sabah sağıyorsun 4'te 5'te sabahın erkenden. Onu öğlenden sonra pişirdin mi mesela? Akşam pişirdin mi? Kesilme riski var. Çok çabuk kesilebiliyor havaların durumundan, sıcaklıktan falan. Kesildi mi boşa gidiyor. Yani süt kesiyor olarak yiyenler var da kesildi mi yani o süt çöp gibi bir şey arkadaşlar. O yüzden mesela sütçü geliyor bizim oraya. Sütleri alıyor. Nasıl yapıyorlar ben anlamıyorum. O sütleri işte pişirmeden yağını alıyorlar. Sütçü belki bir gün boyunca dolanıyor yağlar, dağlarda, yaylalarda böyle çukurluyorlar. Şaldır şuldur, şaldır şuldur. Zaten o varana kadar yağı çıkardır o sütün. Ondan sonra pişirmeden yağını alıyorlar. O süt zaten kesilir otomatikmen. Arkadaşlar babam da orada davar yatıyor. Ben geldim başında bekliyorum kalkarsa falan diye. Babam da orada dinleniyor. Telefonla <laughs> falan konuşuyor. Sesi geliyor olabilir. Yani o fabrikalar pişirmeden yapmasa zaten kesilir süt, direkt boşa gider. Yani kesileceği gün gibi ortada. Sıcağın yüzünde geziyor arabada. Fabrikaya varıyor. Demek ki yağını alıyorlar. Sütü ne yapıyorlar bilmiyorum. Yoğurdu nasıl yapıyorlar hiç bilmiyorum. O yüzden bizimkisi Allah'a şükür doğal. Eski geleneklerden bizim yaylada olsun eskiden olsun hep aynı bu şekilde yaparlarmış. Biz de devam ettiriyoruz. O yüzden de arkadaşlar Fiyatlarımız sizlere biraz pahalı gelebilir. Aslında şöyle bakınca %100 doğal ürün olduğu için pahalı da değil, 70 TL'ye. Yani ben şöyle bir insanım. Bilmiyorum parası para olduğu için mi? Para da gerçi paralık bir durum değil. Param mesela şu ürün 50 TL, şu türü ürün 70 TL. Bu 100, güzel, sağlam, bu 50 idare eder olandır. Ben param varsa bunu alırım arkadaşlar. Yoksa da bunu da almam. Çünkü param buna verirsem boşa gideceği belli. O yüzden sağlamını alırım. Belki biraz pahalı olur param varsa. Sizler de böyle yapmaya dikkat edin. Çünkü buna verdiğiniz para çöp oldu mu sizin emeğiniz çöp oluyor. Ama buna verdiğiniz para biraz fazla veriyorsunuz. Hiç değilse bunu kullanabiliyorsunuz, yiyebiliyorsunuz, bunu içebiliyorsunuz. Her ne olursa olsun. Her ne olursa olsun. Bu içecek olur, yiyecek olur, yiyecek. Benim bazen öyle hatalar yaparım. Ucuz diye bir şey alırım böyle. Ondan sonra bir bakarım 2 gün sonra çöp oldu ya. İçim bir cız eder arkadaşlar. Şuraya bir şey oturu, param boşa gitti, emeğim boşa gitti diye. Sizlere de tavsiyem, sizler de dikkat edin. Paranızı boşa götürmeyin. Bundan da şeyi anlamayın. Yani yağı benden alacaksınız. Başkasından yani benden almaya ikna ediyor falan diye düşünmeyin. Şöyle de bir şey var. Bizim ineğimiz de belli sayısı nasıl olacak bilmiyorum. Ben çok mesaj var, çok yağ isteyen var, tereyağı isteyen var. Nasıl yetiştireceğiz? Bizim burada da müşterilerimiz var sabit. Bakalım artık nasibi olan alacak. Şöyle yapsam mı diye düşünüyorum. Yaylaya göçenlerden süt alıp onu yoğurt yapıp yaymayı düşünüyorum. %100 güvendiğim insanlardan, doğal olan, doğallığına emin olduğum ürünlerden öyle de bir şey yapmayı düşünüyorum. Çünkü sizler de çok talep ettiniz, istiyorsunuz. İsteklerinizi karşılamaya çalışmak istiyorum. Bir nevi %100 doğal ürünlerden de sizler de tadın. Gerçekten aradaki farkları göreceksiniz. Eminim buna yani. Ulan biz diyeceksiniz tereyağı mı yiyormuşuz lan? Bu ne lan? Gerçekten ne tadı varmış ne kokusu bunu. Mesela bizimkini böyle tavaya atın arkadaşlar. Erimeye başladı mı evin belki de her yerine bu koku yayılır, tereyağı kokusu. Ondan sonra makarna pişirdiniz mi, yumurta pişirdiniz mi aradaki farkı çok görürsünüz zaten. Makarnada, pilavda, yumurtada çok belli olur. Yani çok güzel oluyor bunların da şeyi, tadı. Ezan okunuyor arkadaşlar, biraz durayım. Aziz Allah.
Ne oldu kızım? Aziz Allah. Arkadaşlar kameramı bir daha kontrol edeyim. Çekiyor mu? Ondan sonra devam edelim.
Ne diyorduk arkadaşlar? Vallahi unuttum. Nerede kaldığımızı unuttum. Neyse arkadaşlar, lafın kısası biz yaylaya Mayıs'ın 10'unda falan göçeceğiz. Tereyağını ondan sonra başlıyoruz. Yaylada yapmaya başlıyoruz. 3, 4, 4, 5 ay falan sürüyor. Ondan sonra 5 ay üretiyoruz. Ondan sonra köye iniyoruz. İnekler yavrulama dönemine tekrar gidiyor. Kuruyorlar falan. Yani öyle döngü var. Şu an buzağılarımız emiyor sadece. Kendimize yoğurt oluyor. Buzağılar doyuyorlar. Onlara doyuruyoruz iyice. Biraz sağdık mı kendimize yapıyoruz. Yiyoruz işte. Şu an yok, üretmiyoruz. Mayıs'ın 10'unda Allah izin verirse yaylaya göçeceğiz. O zaman zaten başlayınca ben sizler için video çekeceğim. Nasıl yapılıyor, nasıl yapıyoruz videosu çekeceğim. Ondan sonra paylaşım yaparım. Sizlerden özür diliyorum. Çünkü sizleri mesaj attınız, uğraştırdım, yorum yaptınız falan. Haklarınızı helal edin. Fiyat da belli değil şu an. Geçen sene 70'ti. Her yaylaya gittiğimizde fiyatlar değişiyor. Ondan sonra kargo margo derken nasıl olacak hiç bilmiyorum. Deneyeceğiz. İnşallah ulaştırırız herkese, isteyen herkese ulaştırmaya çalışacağız. Yani Allah yardımcımız olsun. Yetiştirme konusunda da dediğim gibi güvendiğimiz kişilerden süt alıp yapmayı düşünüyorum. Sizler de eğer uygun görürseniz zaten açık açık bunu da söyleyeceğim sizlere. İsteyen kişilere bunu da açık açık bahsedeceğim arkadaşlar. Bende yalan yok. Neyse onu sizlere söylemeye çalışıyorum. Görüşmek üzere ya. Konuştum vallahi, inşallah rahatsız etmemişimdir sizleri. Bir şeyler anlatmaya çalıştım. İnşallah istediklerimden bahsedebilmişimdir sizlere. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Desteklerinizi verdiğiniz için sağ olun, var olun. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.